Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda plaka kullanarak çocuklar için sırt çantası yapımını paylaşacağım. Bu şekilde desenli bir plaka kullandım. Arka yüzünü, tek tarafını ördüm. Şimdi ön yüzünü birlikte örelim. Plakamızın boyutu öncelikle yan genişliği yirmi santim, yüksekliği yirmi beş santim. Bir adet penye ip kullanacağız. Fermuar olarak kırk beş santim elli santim arası bir fermuar tercih edebilirsiniz. İki plakayı ördükten sonra birleştirmek için bu şekilde plastik bir iğne kullanıyorum. Eğer elinizde iğneniz yoksa e, tığla da karşılıklı birbirini geçirerek birleştirmeyi yapabilirsiniz. Kullanmak istediğiniz uzunluk kadar zincir ve sırt çantasının askı kısımlarını monte etmek için isterseniz bu şekilde elinizde hangi malzemeniz varsa yaylı halka kullanabilirsiniz. Şu şekilde D halkalardan faydalanabilirsiniz. Sırt kısmına bu şekilde bunları diktikten sonra askınızı yapabilirsiniz. Ya da böyle kancalarınız varsa bu kancaları D halka kullanmadan da geçirebilirsiniz. Elinizde hangi malzemeniz varsa onlardan faydalanabilirsiniz. Tığ olarak iki tığ kullanıyorum. beş numara ve yedi numara. İlk başlangıç sırasını beş numarayla yapacağım. Diğer ikinci ve daha sonraki sıraları yedi numarayla devam ediyorum. Kullanacağınız ilk sıradaki tığınızı belirlemek için şu şekilde halkanın içinden rahat bir şekilde geçebilmesi lazım. Eğer büyük tığımı kullansaydım bu şekilde geçmeyeceği için beş numara kullandım ama sizin elinizdeki halkanın boyutuna göre daha küçük numaralarda kullanabilirsiniz. Hem tığınızın hem ipinizin aynı anda rahatça geçebilmesi için şu şekilde içerisinden şöyle gösterelim. Şöyle rahat bir şekilde ipinizin plakanıza zarar vermeden tığınızla rahat bir şekilde içinden geçebilmesi gerekir. dört buçuk numara, dört numara, elinizde hangi tığınız varsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi diğer plakamı yapmıştım. Tam orta kısmından başladım örgüme. Şurası başlangıç ve bitiş noktam. Yine diğer plakamızda da aynı şekilde herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Alt kısma, zemin kısmına gelecek noktadan örgüme başlıyorum. Kullandığınız ipin esnek ve orta kalınlık olmasını tavsiye ederim. İpinizin esnek olması örgünüzün daha kolay olmasını sağlayacak. Şimdi zemin kısmından çantamızın alt kısmı herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Öncelikle tığımı geçiriyorum. Arkadan ipimi şu şekilde kısa bir ip bırakarak Diğer ön yüzüne geçirdim. İlmek aldım. İçerisinden geçirdim. İlk sıramızda şu kısa kalan ipi de sökülme olmaması için alttan yürütüyorum. Şöyle ipimin altında bırakacak şekilde ipimi aldım. Ön yüzüne çıkardım. İlmek aldım. İçerisinden geçirdim. Tekrar tığımı geçirdim. Şu şekilde aldığımda kısa kalan ipim alttan gizlenmiş olacak. Çıkardım. İlmek aldım. İçerisinden geçirdim. Arkadan ipimi aldım. İlmek aldım. İçerisinden geçirdim. Bu şekilde köşeye kadar ilerleyelim. Köşeye geldiğimde şu dönüşte ipimizde gerginleşme olmaması için aynı deliğe iki tane sık iğne yaptım. Birinci sık iğnem ve ikinci sık iğnem. Diğer deliklere her deliğe bir tane sık iğne, köşedekine iki tane sık iğne yaptım. Eğer sizin elinizdeki delik daha büyükse benim iki taneden fazlasını sığması zor olacağı için plakamı zorlamak istemedim. Eğer elinizdeki plakanın delikleri daha büyükse burada üç tane de yapabilirsiniz, dört tane de, bu tamamen elinizdeki malzemeye bağlı. İpiniz daha ince olabilir, çok daha ince olabilir. O zaman da üç tane yapabilirsiniz. Benim iki tane yapmam yeterli oldu. Şu şekilde köşe dönüşleri. Diğerlerinde de her bir deliğe bir tane sık iğne yaparak dolanıyoruz. Yine köşeye geldiğimde iki tane yapıyorum ve başlangıç noktasına tekrardan gelelim. Benim elimdeki plakamda toplamda altmış üç tane delik var. Eğer sizin delikler, delik sayınız daha azsa deliklerin arasındaki mesafeniz daha fazla olacak. O yüzden her deliğe bir tane sık iğne yerine arada çiftlerde yapabilirsiniz. üç tek bir çift, beş tek bir çift şeklinde gerginliğin daha az olması için. Şimdi en son noktaya geldik. Şurası başlangıç noktamızda en son bir sık iğnemizi yaptık. Şimdi burada birleştirirken bakın ipimiz çok gerginleşecek. Buraya bir tane daha yapacağım. Aynı deliğe bir tane daha, toplamda iki tane sık iğne yapacağım. E, ipimle aynı beş numara tığımla çift batmam zor olacağı için küçük bir numara tığ aldım. Aynı deliğe ikinci sık iğnemi yapıyorum. İlmek alıp içerisinden geçirmiyorum. Bu noktada birleştirmemizi yapacağız. Şurası ilk sık iğnemdi. Arka kanadını alıyorum tığıma. Şu şekilde bir, iki, üç. İlmek aldım. Hepsinin içerisinden bir geçiriyorum.
Bu şekilde sıramızı bağlamış olduk. Şimdi ikinci sırada yedi numara tığ kullanacağım. İpinizin kalınlığına göre tığ numarasını değiştirebilirsiniz. Başak modeli yaparak ilerliyoruz. İlk modelimin tam ortasından şu şekilde tığımı arkadan geçirdim. İlmek aldım. Ve birinci sık iğnemi yaptım. Hemen yanına tekrardan sık iğnelerimizi yaparak başak modeli şeklinde oluşturacağız. Bakın şu şekilde V şeklinde yukarıya doğru çıkışımızı yapacağız. Tam ortasına şu noktadan tığımı geçirmiyorum. Şu boşluk kısımdan değil, şuradaki V yaptığımız V modelinin tam ortasından tığımı geçiriyorum. Arkadan da ipi şu şekilde ikiye bölmüş oluyoruz. Tam ortasından aldığımızda yine burada arttırma yapmıyorum. Her e, sık iğnenin tam orta noktasından bir tane sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Köşeme geldiğimde çift yapacağım. Köşede çift yapmıştık. Çiftimizin birincisine bir tane yapıyorum. İlmek aldım, içerisinden geçirdim. Köşedeki sık iğnemizin ikincisine çift yapacağım. Buradaki gerginleşmeyi, dönüşü daha kolay sağlamak adına şu şekilde yaptığımızda köşe dönüşümüz daha rahat olacak. Tekrardan sık iğnelere birer tane yapıyorum. Hiç arttırma yapmıyorum geri kalanında. Bu şekilde bir, bir, bir şeklinde devam edeceğim. Sizin elinizdeki ipiniz eğer daha ince ise şöyle gösterirsem yukarıya çıkışta şöyle içe doğru çökmeler olursa çift yapmanız gerekir. Şimdi ben bu sırada da şöyle daha net anlaşılması için her sık iğne bir tane sık iğne yaparak devam ettim. Eğer dediğim gibi ipiniz daha ince olabilir. Şu şekilde içeriye doğru bir çökme olursa, ipinizde içeriye doğru bir yönelme olursa çift yapmanız gerekir. Burada da hangi sayılarda çift yapmanız gerekir? E, tamamen bu sizin ipinize bağlı olarak değişir. üç tek bir çift, beş tek bir çift, altı tek bir çift yapabilirsiniz. Ya da sadece köşe dönüşlerinde şu oval kısımda dönüşlerde şuraları düz tek yaparak şuralarda Çift, çift ya da şu kısımda çift yaparak da şu oval görüntünün içe doğru çökük olmasını engelleyebilirsiniz. Benim ipimin kalınlığı yeterli oldu. Sadece köşe, şu ilk başladığımız zemin köşesinde çift yaptık. Birleştirmemizi yaptık. İkinci sırada köşede tekrardan çift yaptık. Şimdi tek olarak devam edeceğim. Şuradaki köşeye gelirken geldiğimizde ilk çiftimize tekrar çift yapacağım. Diğerine tek ve birleştirme yerini tekrardan göstereceğim. İkinci sıramızın da son noktasına geldik. Bakın bir, ikinci sıramız, bir, ikinci sıramız. Şurası ilk başladığımızdaki çift yaptığımız sık iğnemizdi. Burada bir var. İkinciyi de yaparak her sırayı eşitlemiş olacağız. En son sık iğnemi yapıyorum. İpimi almadan ilk başladığım sıranın arka kanadını alıyorum. Tığımda üç ilmeğim var. İlmek aldım. İçerisinden geçirdim. Bu şekilde gizli birleştirmemizi yaptık. Her sırada iki tane, ikinci sıramızda yani eşit bir ve iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki şeklinde sıramızı eşitlemiş olduk. Şimdi üçüncü sıramıza başlayacağız. Bağladığımız sık iğnenin arka kanadını alarak sıramızı bağlamıştık. Hemen şu noktada yine V şeklinde oluşturduğumuzun tam orta noktasından ilmek aldım ve ilk sık iğnemi yaptım. Bu şekilde bu sıramızı devam edeceğiz. Eğer demiştim arttırabilirsiniz, çift yapabilirsiniz. Sizde içe doğru çökmeler olduysa artık üçüncü sıramızda çift arttırma yapmıyoruz. Dördüncü sıramızda da aynı şekilde arttırma yapmıyoruz. Her tepe noktasına, her sık iğnemize bir tane sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Şurası bakın bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde gideceğiz. En son sıramıza geldiğimizde şurası bir, iki, buraya da bir tane üçüncüyü de yaparak birleştirmemizi yapacağız. Şu noktaya bir sık iğnemizi yaparken ilk başladığımız sıradaki sık iğnenin arka kanadını alarak birleştirmemizi yapacağız. Bu sırada aynı gösterdiğim şekilde diğer modelimi bir, iki, üç, dört sıra olarak duvar kısmına ilerlemiştik. Burada da dört sıra olarak yapacağım. Dilerseniz beş sırada daha geniş olmasını isterseniz sıra sayınızı arttırabilirsiniz. İstediğiniz kadar duvar kısmını yaptıktan sonra en son bağlama kısmını yapalım. Birleştirmelerimizi aynı şekilde yapacağız. Arttırmalarımız da yok. Sık iğnelerimizi yaparak en son kısma kadar devam edelim.
dört sıra ördüm demiştim fakat ikisini birleştirdiğimde biraz daha geniş olmasını istediğim için bir sıra daha ilave ettim. Her iki kapağı da bir, iki, üç, dört, beş sıra olarak tamamladım. Şimdi artık burada en son birleştirme kısmımıza geldik ve ipimizi iç taraftan bağlayacağız. Şu sıraya bir sıra daha ekleyerek birleştirmemizi yapıyoruz. İlk başladığımız sıranın arka kanadını alarak ilmeğimi üçünün içerisinden bir geçirdim ve ilmeğimi biraz esnetiyorum. Yaklaşık şu mesafeden kesebilirsiniz. Şu noktada bağladık. Hemen şuradan tığımı iç kısma alıyorum. İlmeğimi aldım. İç kısma geçirdim. Biraz ilmeğimi sıktım. Burada bir düğüm yapıyoruz. Sökülmesini engellemek için kısa kalan ipimi de içerisinden geçirdim. İç tarafından bir iki düğüm atarak şu şekilde ipimi alıyorum. Normal düğüm yapıyoruz burada ipimizin kaçmasını, gevşemesini engellemek için iki düğüm atmamız yeterli olacaktır. Ve buradan hemen dip noktadan kesebiliriz. Şimdi iki kapağımızı bu şekilde tamamladık. Ben beşinci sırayı ördüğümde biraz içe doğru e, ipim şöyle esnedi. İçe doğru gerginleşti. O yüzden son sırada çift yaptım. Herhangi bir noktadan hiç fark etmez. Şu kenar kısımlarına denk gelecek, oval kısmına denk gelecek noktadan çift yaptım. bir, iki, üç, dört tek, tam orta kısmına gelen noktadan, ortaya yaklaşan noktadan tekrar çift yaptım. iki tek, tam orta noktada çift, tekrar iki tek. Şurasını orta nokta kabul edersek bir, iki tekten sonra çift, bir, iki tekten sonra çift. Şurada bir, iki, üç, dört tekten sonra çift. Burada yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört tekten sonra çift. Yani tamamen birbirine orantılı olacak şekilde çiftlerimi yaptım. E siz buradaki sayıyı daha dört tek bir çift yerine üç tek bir çift yapabilirsiniz. Tamamen sizin ipinizle alakalı. İpiniz daha ince ise çiftlerinizi daha da yakın yapabilirsiniz birbirine. Şimdi diğer kapağımı da önceden örmüştüm. Şöyle birbirine denk getirdiğimizde Zemin kısımdan fermuar olan kısma tam kapağımız iki kapak birbirine denk geldi. Bir kapakta hangi arttırmaları, hangi çift sayıları yaptıysanız diğerinde de aynı şekilde yapmalısınız ki fermuarımızı taktığımızda tam ilmek sayıları birbirine bu şekilde denk gelmiş olsun. Kapağımızın arka yüzü sırt askılarını bu arka yüzüne yapacağız. Ben D halkalarımı kullanacağım. Birleştirmeden önce iki kapağımızı birbirine birleştirmeden önce daha kolay dikebilmek adına öncelikle D halkalarımı buraya dikeceğim. Şurada plastik kullandığım iğnemle ya da elinizde hangi malzemeniz varsa onlarla normal dikiş yapacağız bu noktada. O yüzden ben kendim dikiş yaptıktan sonra tekrardan kapağın birleştirmesini göstereceğim. Halkalarımın dikişini bu şekilde tamamladım. İç taraftan sıkıca düğümledikten sonra dilerseniz iki kapağı birleştirmeden önce askınızı tamamen ördükten sonra şu noktadan diktikten sonra da birleştirmeyi yapabilirsiniz. Ben şimdi nasıl birleştirmeyi yaptığımı göstereceğim. Yuvarlak e, makaron çantalarda da aynı şekilde birleştirmeyi uyguluyorum. Şöyle tam karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde öncelikle ayarlıyoruz. Uzunca bir ip kestim. Dikişimi yaklaşık şu noktalara kadar, fermuar payı bırakana kadar dikişimi yapacağım. bir metreden uzun, bir buçuk iki metreye yakın, fazla kalabilir. Önemli değil, eksik kalmasın. İpimi kestim. Şimdi şöyle tam tepe noktasının altından ipimi geçirdim. Tam ona karşı gelen noktadan tekrar tepe noktasının altından ipimi geçiriyorum. Şu iki uç kısımlarını bir araya getirerek ipimin orta noktasını buluyorum. Ortayı bulduktan sonra şu sağ ipimle şu yönden dikişim yapacağım. Bunu bırakıyorum. İğnemdeki ipimle şu yönden dikişimi tamamlayacağım. Hemen atlamadan bir sonraki tepe noktasından şöyle daha net göstermeye çalışayım. Bir sonraki tepe noktasından karşılıklı birbirine denk gelecek şekilde ipimi alıyorum. Tekrar ipim bu yöndeyken çapraz olacak şekilde karşıdaki tepe noktalarını yine birbirine bağlıyorum. Karşıdaki tepe noktasını bu şekilde fermuar yerine kadar dikişimizi yapıyoruz. Daha sonradan iğnemi çıkartıyorum. Şu yönde ipimizi alıyoruz bu sefer. Bununla aynı şekilde dikişimizi yapıyoruz. İpimiz bu yönde karşı yönden alarak karşılıklı tepe noktalarını birbirine denk gelecek şekilde dikişimizi yapıyoruz. Yaklaşık şuralara gelene kadar birleştirelim.
Kenar birleştirmesini bu şekilde yaptım. En son şu noktada bıraktıktan sonra iç tarafta düğümledik ipimizi sökülmesin diye. Dikişimizin bitmiş hali bu şekilde. Fermuar payı içinde şu noktadan itibaren diğer kenarımıza kadar kırk beş santim bıraktım. E, fermuarımızı tam kırk beş santim değil elli santim keserseniz biraz içeride dikiş payı kalması adına daha iyi olacaktır. Şimdi askılarımızı yapmaya başlayalım. Zincirimizden askımızı yaptıktan sonra çantamıza astarımızı nasıl yaptığımı, fermuarımı nasıl diktiğimi de anlatacağım. Örgüyü bilenler varsa zincire askı nasıl yaptığımızı bilirsiniz. Yeni başlayanlar için, bilmeyenler için detaylı anlatmak istedim. Şimdi ipimizi şu şekilde aşağıdan sarkacak boyutlarda halkamın içerisinden geçiriyorum. Tığımı içerisinden geçirdim. Her iki ipimi de elime doladım. İlmek aldım. İçerisinden geçirdim. Kısa kalan ipimi bırakıyorum. Tekrar ilmek aldım, içerisinden geçirdim. Şimdi şu en altta kalan şu kenarı tığıma aldım. Tığımda iki ilmeğim var. İlmek aldım, birinin içinden geçirdim. İlmek aldım, içerisinden geçirdim. Şimdi şu yönde döndürüyoruz. Şuradaki noktadan tığımı geçiriyorum. İki ilmeğim var. İlmek aldım, diğerinin boyutuna getiriyorum. Tekrar ilmek aldım. İkisinin içerisinden bir geçirdim. Şu kenarı tekrar çeviriyoruz. İkisinin altından tığımı geçirdim. İlmek aldım. Esnettim. İlmek aldım. İkisinin içerisinden bir geçirdim. Tekrar döndürüyoruz. Şu noktadan tığımı geçirdim. İlmek aldım. İpimi esnettim. İlmek aldım. İkisinin içerisinden bir geçirdim. Tekrar döndürüyoruz. Her seferinde aynı işlemi yaparak istediğimiz askı uzunluğuna gelene kadar devam ediyoruz. Daha sonradan bu örgü askımızı uzattıktan sonra zincirimizin diğer yönüne nasıl bağladığımı da göstereceğim. Burada kısa kalan ipimizi de ben şu şekilde yapıyorum. Burada sökülme olmasın diye halkamın içerisinden tekrardan geçirdim. Tığımla karşı yöne yine alıyorum. Şurada bir tur içerisinden geçirmiş olduk aslında, sadece sabitlemek için. Bu noktadan da düğüm atarak bu ipimi gizleyeceğim.
Aldım. İçerisinden geçirdim. Bir kere daha yapacağım. Şu örgümün altından tığımı alıyorum. Burada normal düğüm attık. İpimizi buradan kesebiliriz. Şu şekilde gözükmeyecektir. Şimdi bu askımızı istediğimiz boyuta gelene kadar örelim. Zincirimizdeki halkaları pense yardımıyla ayırdıktan sonra istediğiniz uzunlukta bırakabilirsiniz. Daha kısa ya da daha uzun zincir kullanabilirsiniz. Örgümü şu şekilde ördüm. Benim için yeterli olan uzunluğa geldikten sonra başlangıç ve bitiş kısmının yapmasına başlayacağız. Şimdi ipim sol yönden sarkacak şekilde yönünü ayarladım. Bu noktada eğer devam edecek olsaydık şu şekilde ilmek alıp ikisinin içerisinden bir geçirecektik. İpim, ilmeklerim, iki ilmeğim şu noktadayken zincirimi alacağım. Zincirimizin yönüne dikkat edelim, ters olmasın. En son halkasının içinden bir tanesini geçiriyorum. Sağdaki değil, soldakini geçirdim. Tığımı tekrardan halkanın içerisinden alıyorum. Diğerinin içerisinden geçirdim, ilmek aldım, içerisinden geçirdim ve kısa kalan ipimi ben bu noktada kesmiştim. Kısa kalan ipimi çıkartıyorum. Şimdi sağlamlanması açısından karşı yönden ipimi alıyorum. İlk başlangıçta yaptığımız gibi halkamın içerisinden bir kez daha geçiriyorum. Bir kez daha yapabiliriz. Şu şekilde daha sağlam bir yapıda olması için bu işlemi yaptım. İpimizi arkaya aldıktan sonra tekrar şu noktalardan birkaç tane düğüm atıyoruz. Sökülme olmaması adına şu ilk başlangıçta yaptığımız şekilde birkaç kere düğüm atarak iç tarafta gizleyeceğiz. Bu şekilde askılarımızı tamamladık. Uç kısmından şu şekilde yine zincirimizin ve ipimizin yönünü doğru bir şekilde ayarladıktan sonra el tutma sapı olarak ben şu boyutlarda Ayarladım askımı. Şu mesafe tutarak uzunluğunu ona göre ayarladım. Dilerseniz hiç mesafe bırakmayıp direkt bu şekilde de dikişinizi yapabilirsiniz. İç taraftan çantamızın içinden düğüm attıktan sonra ipimi dış yöne geçirdim. Bu noktadan normal dikiş yapacağız. İstediğiniz uzunlukta bıraktıktan sonra önce bir tanesini, daha sonra diğer askı boyumuzu şu deliklerden güzelce sabitledikten sonra çantamızın tüm aşamalarını bitirmiş olacağız. Ben diktikten sonra tekrardan astarını da anlatacağım. Askımı da bu şekilde diktim ve çantamızın örgüsü tamamlanmış oldu. Şimdi astarımızı yapmak için ipim, kalan ipim de bu şekilde. Astarımızı yapmak için şu plakamızın boyutunda kumaşımızı kesiyoruz. İki tane, iki parça kumaş, bir ve iki parça kumaşımızı çok fazla kenarlardan taşırmadan şöyle yaklaşık aynı boyutlarda sadece dikiş için hafif bir pay bırakarak kumaşımızı kestikten sonra taban için şu şekilde çantamızın yan genişliğinde şu noktadan başlayarak diğer fermuar kısmına kadar gelecek şekilde bir parça kumaşımızı kestik. Fermuar içinde elli santimlik, şu mesafe elli sant, kırk beş santimdi. Ben elli santimlik fermuarımı hazırladım. Kestiğimiz kumaşımız da yine aynı şekilde şu parçamızla aynı genişlikte olacak bir kumaşı kesiyoruz. Sadece kestiğimiz kumaş fermuar için bıraktığımız boşluktan mesafe buradan diğer kenara kadar yine çok fazla pay bırakmadan biraz dikiş payı bırakacak şekilde şöyle bir parça kumaşımızı kestik. Bu kestiğimiz kumaşımızı daha sonradan ikiye bölüyoruz. Ortadan fermuarımızı geçireceğimiz için kestiğimiz bu yan parçamızı iki eşit parçaya bölüyoruz uzunlamasına. Şimdi bunları nasıl dikeceğiz? Bu videoda bunların dikimini göstermeyeceğim. Daha önceden yuvarlak çantaya astar nasıl kesilir, astarımızı makinede nasıl dikiyoruz, diktiğimiz astarımızı çantamıza nasıl monte ediyoruz, hepsini detaylı olarak anlatımını yapmıştım. Videonun sonuna da linklerini ekleyeceğim. Sadece farkı yuvarlak olmaması. Sadece Parçamızın, plakamızın şekli değişecek. Şu ara kısımlar aynı mantıkta. Nasıl birbirine birleştireceğiz, fermuarımızı nasıl dikiyoruz, ara parçayı nasıl dikiyoruz, daha sonradan büyük parçaları nasıl birleştiriyoruz. Hepsini o videoda detaylı olarak anlatmıştım. Eğer e, ilk defa dikecek olanlar varsa o videolardan faydalanabilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Takıldığınız noktalar olursa yorumlardan belirtebilirsiniz. Aynı şekilde görüşlerinizi de yorumlardan yazarsanız sevinirim. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.